Genel Başkanı Avukat Sayın Mehmet Bülent Deniz konuğumuz. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı haftalar olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Hızlıca sorularla başlayalım. Çok başlığımız var. Kısa kısa cevaplar olursa çok sevinirim. Ee, öncelikle bugünkü doğalgazla başlarsak e, konutlara yok ama elektrik üretiminde ve sanayide yüzde kırk sekiz kırk yedi oranında zam yapıldı. Bu e, zam olarak elektrik, su, doğalgaz olarak döner mi? Ne dersiniz?
Bütün ürünlerde aşağı yukarı zam olarak tüketiciye yansıyacak. Konuttaki tüketime zam yapılmamış olması bir ölçü değil. Çünkü doğalgazda sanayi üretimi yapıldığı zaman elektrik ve benzeri tüketiciye ulaşan tüm mal ve hizmetlerde maliyet artışı söz konusu olacaktır.
Evet.
Bizim hesaplarımıza göre yüzde kırk sekizlik zam aşağı yukarı yüzde yirmi beş civarında tüketicinin cebine zam olarak yansıyacak gibi geliyor bize.
Hı hı. Evet.
Önümüzdeki aylardaki enflasyon bakımından da bu son derece ciddi bir durum oluşturacaktır.
Peki bu nasıl bir strateji? Doğru bu strateji mi? Yani e, konutlara yansıtmadan e, sanayi ve elektriğe yansıtmak bir anlamda vatandaşın gazını almak mıdır? Ne dersiniz?
Öyle görünüyor maalesef Hadi Bey. Yani e, konuta biz zam yapmadık, e, işte sanayiye yaptık filan demek aslında bir miktar işin arkasından dolanmaya benziyor. Çünkü e, çok açık bir şekilde sanayi üretiminde doğalgaz kullanıyorsanız ve buna yüzde kırk sekiz zam geldiyse sizin ürettiğiniz her şey e, yüzde kırk sekiz maliyet artışı anlamına gelecektir. Burada siz ürettiğiniz bütün mal ve hizmetlere yansıtacaksınız.
Evet. Ee, zincir marketler. Önceki haftalarda çok konuştuk. Fahiş zamlar nedeniyle Rekabet Kurulu e, karar verdi ve yaklaşık üç bin e, lira ceza kesildi. iki bin yedi yüz lira. E, ve şimdi vatandaş tedirgin, e, deniliyor ki işte tekel oluşturan bu zincir marketler bir şekilde bu parayı bizden çıkaracaklar diyorlar. E, ve e, bu konuyla ilgili yapılan bir anket sonucu da aslında bunu doğrular nitelikte. Ne dersiniz?
Şimdi Rekabet Kurulu'nun vermiş olduğu karar e, tüketici indinde işte zamlarla mücadele ediliyor gibi bir e, hava oluşturdu. Aslında e, bir miktar e, sloganik cümlelerden veya yaklaşımlardan e, uzak kalmak lazım.
Hı hı.
Şimdi Rekabet Kurulu e, dört bin elli dört sayılı yasa gereği e, Türkiye'de tüm e, sektörlerde rekabetin sağlanmasına ilişkin bir e, düzenleyici kurum. Yani e, bir sektörde faaliyet gösteren şirketlerin anlaşarak fiyat belirleme veya kartel oluşturmalarına karşı e, denetim ve düzenleme e, imkanına sahip. Buna aykırı hareket eden e, firmalar hakkında da e, idari yaptırım kararı vermek durumunda. Şimdi e, burada zincir marketlerin e, savunmalarına ve kararın gerekçeli kararı henüz çok net olarak görmedik ama e, kararın gerekçesi ortaya e, açıklandığı zaman da muhtemelen göreceğiz ki e, zincir marketler savunmalarını biz fiyatları anlaşarak belirlemiyoruz diye bir yaklaşım içerisindeler.
Bu ne kadar doğru veya yazışmalar var, evet.
E, yazışmalar var ama e, yani kamuoyun.
E, problem şuradan kaynaklanıyor. E, zincir marketlerin indirim e, yaptığı ürünlerde e, bir e, rakip firmanın e, indirim oranından daha düşük indirim yapmamış olması gibi bir noktayı nazardan muhtemelen hareket edildi. Biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak bu Rekabet Kurulu kararının gerekçeli kısmını da gördükten sonra bir değerlendirme yapacağız. Ama e, marketler arka arkaya açıklama yaptılar. İdari yargıya bu kararın iptali için gideceklerini ifade ettiler.
Evet. Hı hı.
E, aynı şeyi biz daha önce bankalar hakkında verilen kararda da görmüştük. Biliyorsunuz on iki banka hakkında rekabeti ihlal ettikleri gerekçesiyle çok ağır idari para cezaları verilmişti. İdari yargıya gitti bankalar ve e, bankaların lehine kararlar çıkmaya başladı.
Evet.
Rekabet Kurulu soruşturmasını düzgün yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Bu konuda bir şey söylemek durumunda değiliz. Kararı yargı verecektir. Ancak şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Şimdi burada e, zammın tek gerekçesi ve suçlusu olarak zincir marketleri görüyor olmak sağlıklı bir yaklaşım gibi gelmiyor sanki bize. Çünkü ben biliyorsunuz Ticaret Bakanlığı Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'nda da görev yapıyorum. Orada bu zincir marketlerle ilgili e, dosyalar geldiğinde e, zincir marketler savunmalarında maliyetlerini bize kanıtladıkları takdirde ve maliyetle zam oranı arasında yüzde ondan fazla bir e, artış olmadığı takdirde idari yaptırım uygulamıyoruz.
Evet.
Yani e, muhtemelen marketler kendilerine geliş fiyatı dediğimiz maliyetler üzerinden bir fiyat belirlemesi yapmış olabilirler. Bu arada aynı marketin, aynı zincir marketin e, değişik semtlerdeki şubelerinde bile fiyat farklılıkları olduğunu biz yaptığımız araştırmalarda biliyoruz. Örneğin İstanbul e, bakımından örnek vermek isterim. İstanbul'un biraz daha gelir seviyesi yüksek kesimlerindeki e, market şubesinde fiyatlar e, başka türlü. Daha yoksul kesimlerindeki e, aynı marketin şubesindeki fiyatlar daha farklı olabiliyor. Veya semtlerdeki semt pazarlarının kurulma günlerine göre işte cuma pazarı, çarşamba pazarı gibi günlerde marketlerin ekstra bir indirim yaptıkları da söz konusu.
Evet.
Burada tüketici odaklı bakıyoruz ama e, bazı tüketici e, temsilcisi e, mevkidaşlarımız bu konuyu çok fazla e, köpürttüler tabiri caizse. E, korkarım yargıdan e, marketler lehine bir karar çıkarsa bu şimdiki olumlu e, diye düşündüğümüz, değerlendirdiğimiz durum değişebilir.
Evet. Bütçeyle devam edelim. Çünkü bütçe konuşuluyor. Bakanlıkların bütçeleri artık görüşülüyor mecliste. E, şu ana kadar ki ortaya çıkan veriler e, bize neyi gösteriyor? Kısa bir değerlendirme alalım.
Evet, bütçe tasarısı konusunda biz de gerekli çalışmalarımızı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Eğitim ve sağlık konusunda önemli bir bütçe ayrıldığını biz tespit ediyoruz ama E, gider ve gelir kalemleri üzerinde sanıyorum e, cari açık anlamında dengesizliği biz iki bin yirmi iki yılında çok daha yüksek şekilde yaşayacağız. E, öte yandan bütçede e, vergilerin toplanmasına ilişkin yine devletin dolaylı vergiler üzerinde yoğunlaştığını, yani tüketiciye ulaşan her türlü mal ve hizmetten aldığı Ö T V, K D V gibi vergileri esas aldığı, insanların az önce Kenan Bey de ifade etti, e, geliri olandan daha çok, olmayandan daha az vergi alınarak vergi adaletinin sağlanmasına ilişkin yeni bir perspektifin olmadığını maalesef görüyoruz.
Evet.
Evet, doğrudur, küresel anlamda bir e, mali sıkıntı var ama Türkiye bu mali sıkıntıyı çok daha üst düzeyde yaşıyor. Ortalık e, biliyorsunuz Hadi Bey, ne markete ne pazara çıkılamaz hale gelmiş durumdadır.
Evet. Son olarak şimdi salgın döneminde çok sorunlar yaşadık ama sağlık sektöründe de bir takım sorunlar çıktı ortaya. Kamu hastaneleri salgın gerekçesiyle kapatıldı. Vatandaş sağlık hizmetlerini alamadı. Özellikle de diş hastaneleri, e, diş hastalıkları mağdurları çok büyük mağdur, mağduriyetler yaşadı. Ve bir anlamda vatandaş özel hastanelere yönlendirildi. Parası olan gitti orada tedavi oldu. Son olarak da şimdi özel hastanelerde bir de e, bir refakatçi sorunu var. E, refakatçi zorunluluğu getiriliyor. Ama bu tabii hastanın lehine alınan bir karar değil. Ondan da ayrıca ondan da ayrıca bir fatura çıkarılıyor. E, bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hadi Bey, bir iki dakikam varsa bu konuyla ilgili biraz detaylı açıklama e, arz etmek isterim.
Tabii tabii buyurun. Dört dakikamız var. Buyurun.
Şimdi e, bizim Sağlık Bakanlığı e, tebliğlerine göre, ki biz bunu bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk Hasta ve Hasta Yakını Hakları Derneği'ni kurduğumuzda gündeme getirmiş ve yönetmelikler ve genelgelere tabi kılmıştık. Şu anda kırmızı kod nedeniyle, yani ishal, kusma, bay, bayılma veya psikiyatrik e, nöbetler şeklinde veya kalp krizi gibi durumlarda herhangi bir sağlık kuruluşuna müracaat edildiği takdirde o kişiden hiçbir şekilde ücret alınmaması gerekiyor. E, hekimin burada kırmızı kod e, olarak işaretlemesi gerekir. Dinleyenlerimiz bilirler. İşte sarı kod var, yeşil kod var, e, kırmızı kod var. Burada hastalık grupları, şikayet grupları belirlenmiş durumda. Bu kodlara göre e, kişinin ücret ödeyip ödemeyeceği e, belirleniyor. Fakat uygulamada öyle şeyler görüyoruz ki, daha geçen gün benim başıma geldi. Kırmızı kod şikayetleriyle e, bir özel sağlık kuruluşuna müracaat ettiğimde tedavi sonrası benden e, para talep edildi. Acilden giriş yapmıştım. E, ben parayı ödemedim ve e, bu konuda direttim. Fakat eminim ki birçok vatandaşımız, bizim federasyonumuza gelen bilgilerde de vatandaşımıza özellikle özel sağlık kuruluşlarında acilden giriş yapmış olmasına rağmen bu paralar talep ediliyor ve e, gerekirse senet imzalatmaya kadar varan çirkin durumlar yaşanıyor.
Evet.
Korona ile ilgili, Covid ile ilgili de biliyorsunuz bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de Covid aşısından tedavisine ve teşhisine kadar bütün hizmetler devlet tarafından karşılanıyor ve karşılanmak da zorunda. İşin doğası gereği dünya çapında bir küresel e, salgın söz konusuysa devletin burada anayasadaki sosyal devlet ilkesi gereği vatandaşın sağlığını korumak yükümlülüğü içerisinde.
Evet.
Ee, özel hastanelerdeki e, korona nedeniyle yatışlarda iki tane temel sorun ortaya çıkıyor. Bir tanesi e, korona teşhisiyle yoğun bakım veya e, ünitede yatmak isteyen hastalardan ekstra paralar istendiği dönem dönem gündeme geliyor.
Evet.
Biz de bunu gündeme getiriyoruz. Sağlık Bakanlığı'na bildiriyoruz ve ilgili sağlık kuruluşuna cezalar kesiliyor ve e, geri adım attırıyoruz. Aynı şekilde öyle e, hastalarımız var ki koronadan e, yatan, bunların refakatçi eşliğinde ancak bakımlarının yapılması mümkün. Yani sağlık kuruluşunda o hastaya refakat etmesi zorunluysa ve bu doktor raporuyla, doktor e, tespitiyle söz konusu ise o refakatçiden de herhangi bir ücretin alınmaması gerekiyor. Ancak özel hastanelerde bu durum maalesef tersine e, uygulanmak isteniyor. Bize de bu yönde gelen ihbarları biz Sağlık Bakanlığı'na bildiriyoruz. Şunu ifade etmek gerekir. E, problem e, özel sağlık has- kuruluşlarının bu noktada e, hırslı bir e, para talebi ile il, e, açıklanamaz sadece. Şu anda özellikle korona sonrasında e, kamu sektöründe çalışan sağlık çalışanlarının e, istifalarının veya emekliliğe ayrılmalarının önü açıldığı için kamu hastanelerinde şu anda çok ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. E, bize gelen e, başvurularda kamu hastanelerinden randevuların alınamadığı, e, tetkiklerin yapılabilmesi için aylar sonra gün verildiği gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bu da vatandaşı ister istemez özel sağlık kuruluşlarına yönlendiriyor ama orada da ki fiyatlar da maalesef vatandaşın cebini yakacak boyutta.
Çok teşekkürler. Aynı sorun var ve sürekli bize gündem ediniyoruz ancak bu konuyla ilgili henüz net atılan, e, sorunun çözülmesi noktasında atılan müsbet adımlar yok maalesef. Çok teşekkürler katkınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Kenan Bey ve size saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Kenan Bey çok teşekkürler.
Ben teşekkür
Kolay.